Evet Ebu Bekir, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz hoş geldiniz abi.
Kanalın sahibi olarak bir defa e, ben adeta sunucu olacağım. Sen konuşacaksın ona göre.
Estağfurullah.
Neden?
Neden abi?
Neden? Çünkü bir önceki hafta veyahut da iki önce hafta yayınlandı galiba. Pazar günü yayınlandı. Orada yapmış olduğumuz muhabbet vardı o Trump'a suikast teşebbüsünden sonraki orada muhabbette. Tamam Ebu Bekir diyorsunuz, Ebu Bekir, Ebu Bekir ama Ebu Bekir kim? Bunu bize anlatmadınız dediler. Ben de şöyle, yani bir sürü yorumlarda onlar çıktı. Ben de şöyle düşünmüştüm. Şu seninle ilk yaptığımız program değildi. Bir de dış ses olarak da programlar yapmıştık. Görüntülü olarak da programlarımız vardı daha önceden. Ben bu kanalın daimi takipçileri seni tanıyorlardır. Artık sesine de aşinalardır en azından diye. Hakikaten anlatmadım. Hani o İngilizce'deki curse of knowledge denilen e, bilginin laneti, ben biliyorsam herkes biliyordur anlamında.
Evet.
Hayır, demek ki ben biliyorum ama herkes bilmiyormuş. Öyleyse oradan başlayalım. Ebu Bekir yaşa. Who are you?
Güzel bir soru. Ben de sık sık soruyorum bu soruyu. Ama küçük bir tanıtım yapayım. on beş sene oldu Amerika'ya geleli.
Hı hı.
Burada bir okulda, charter'da I T'ci olarak çalışıyorum. Siyaset okudum, bitirmeden bıraktım. Vize işlerimiz uzayınca siyasette kendime yer bulamayacağımı fark ettim. Amerika'da vatandaş değilseniz, işte atıyorum Washington D C'de bir iş bulmak zor olabiliyor.
O siyaseti bıraktığın dönemde Amerikan vatandaşı olsaydın ya da Green Card'ın olsaydı devam eder miydin?
Büyük ihtimal ederdim. Stajlarımı ona göre yapmıştım. İşte milletvekilinin ofisinde D C'de staj yapmıştım ve severek yapıyordum.
Ya, yani bir idealistsin o zaman.
Hoşuma gitmişti o iş. Evet.
Ve pekala neydi o idealin?
İdealim orada çalışan, milletvekilinin ofisinde çalışan danışmanların Türkiye'dekilerle karşılaştırdığınız zaman çok daha fazla etkin olduklarını, gerçekte yaptıkları işlerin insanların hayatlarına dokunduğunu gördüm. Tabii çok büyük kritik şeylerde o insanların sözü çok geçmiyor ama e, insanların hayatlarına dokunan birçok kanunda, işte gönderilecek olan mektuplarda, parmak basılması gereken e, olaylarla alakalı yapılacak açıklamalarla alakalı gerçekten çok etkin olduklarını gördüm ve orada gerçekten insanlara yardımcı olabileceğimi düşünüyordum.
Hmm.
Ama işte vatandaş veya green card olmadığın zaman bu işi yapamıyorsunuz.
Yani son tahlilde e, senin idealin insana dokunmak ve insanlara fayda verecek olan bir iş yapmaktı. Ve o olmadı, o olmadı.
O zamanlar öyleydi.
Pekala enden ne yaptın? Daha sonra ne yaptın?
Ondan sonra benim liseden robotics geçmişim vardı. Ee, buradaki bir kursta robotics öğretmenine ihtiyaçları varmış. Dediler ki sen zaten tecrüben var, gel çocuklara robot yapmayı öğret. Oturdum orada iki sene çocuklara onu yaptım.
O zaman o insanlara dokunma ve faydalı olma o alanda olmadı ama başka bir alanda olmaya devam ediyor diyebilir miyiz?
Evet, öğretmenlik birazcık natürel gelmişti bana. Yani çok zorlandığımı düşünemiyorum. Sabır gerektiren bir şey. Bende çok sabır yok. En zorlandığım yer orasıydı.
Eyvah, onu, onu da bırakacaksın şimdi.
Oradan bırakıp okulda çalışıyorum ama öğretmenlik yapmıyorum.
Ha.
Sabrı başka yerlerde harcıyorum. Öğrencilere sabır göstermek zorunda durumunda değilim yani. Çalışanlarla genelde benim sabrım dönen.
Sen bekarsın anladım bildiğim kadarıyla.
Evet.
Pekala yarın evlenirsen, çoluk çocuğa karışırsan nasıl olacak?
Allah bir yol gösterir diye dua ediyoruz abi yani.
<laughs> Okey.
Pekala, başka kendini anlatma, kendini ifadede söyleyeceğin başka şeyler var mı? Bu genel tanıtımın ötesinde. Hani ben who are you dediğim zaman bu soruyu ben de kendime soruyorum dedin ya, aslında orada derin bir felsefi yaklaşım var aslında.
Hı hı.
Kendi kimliğini, karakterini bilme, belirleme, ideallerini belirleme noktasında herhalde öyle, öyle bir sorgulamada bulunuyorsun. Yani kendini bulma noktasında.
Yani on iki yaşına geldim ben buraya ve iki arada de, bir derede kalma durumu oldu.
Hı hı.
Yani Türkiye'den e, özellikle Yavuz Bahadıroğlu'nun birazcık fantezi romanı diyeceğim. Tarihi roman olarak geçiyorlar ama fantezi romanlarıyla çok haşır neşir olduğum için böyle bir milliyetçi kamarı, damarımın çok kabardığı bir dönemde geldim. İşte Türklük falan onları düşünürken bir anda Amerika'nın ortasına atılınca bir kimlik çatışmasının içerisinde buldum kendimi yani kendi içimde.
Ya Amerika'da bu anlamda bir nasyonalizm yok mu? Yani bir ulusalcılık veya bir işte milliyetçilik var.
Kesinlikle var. Ve özellikle Türkiye'ye çok benziyor bence. Ee, aşırılıklarıyla, e, biraz yüzeysel olmasıyla falan bence bayağı Türkiye'ye çok benzer buluyorum.
E,
Ama ben işte Amerika'da ne işim var düşünerek ilk geldim buraya. Ondan sonra kendimi burada da ilk etapta arkadaş edinemeyince bayağı zorlanmıştım.
arkadaş edinememenin İngilizceden dolayı mı yani?
İngilizceden dolayı.
Language barrier dediğimiz şey. Evet.
İngilizceden dolayı. Sonra lise yatılı bir erkek okuluna gidince burada çok şükür bir sürü arkadaşım oldu ama Türk çok fazla oldu. Amerikalıların içerisinde olurken hani e, hep böyle bir ya ben Türk müyüm acaba, ben Amerikalı mıyım gibi bocalamanın içindeydim hep durmadan.
Hı hı.
Şu anda da birazcık sorguladığım zaman Amerikalılarla çok rahat iletişim kurabiliyorum ve hemen muhabbet edebiliyoruz, sohbet edebiliyoruz. Ortak ilgilendiğimiz hobilerimiz çok fazla. O yüzden hani bir şekilde ben ağzımda laf yapar yani. O yüzden şey yapıyorum.
O zaman o ikilem içerisinde geldiğin zamanki kaldığın noktadan çok daha öte bir yerdesin.
İşte beni ama durmadan o felsefi sorgulamaya iten şey şu. Baktığım zaman yakın, çok yakın, hani ya benim bir derdim oldu. Gidip kiminle konuşsam dediğim zaman Amerikalı bir arkadaşım yok.
Neden?
O samimiyeti, o şeyi bir türlü kuramıyorum.
Yani ilişkilerin çok resmi mi? Çok yapay, sanal, yapmacık mı yani?
Çok resmi kalıyor. Evet. Onlar öyle değiller. Ben o şeyi aşamıyorum ama.
Ha.
Ben bir sonraki aşamaya kendimi taşıyamıyorum.
O zaman mesela şu an itibariyle on beş yıl olmuş Amerika'ya geleli, işte liseyi burada okumuşsun, üniversiteyi okumuşsun, şu anda Amerika'nın normal hayatında çalışıyorsun. Kendini bu ikilem arasında artık görmüyorsun diyebilir miyiz? Yani bitti mi o fasıl?
Ben evet yani şu anda kendimi
Yani kimlik çatışması yaşamıyor musun yani?
ben kendimi daha çok Amerikalı görmeye başladıktan sonra o kimlik çatışması bayağı azaldı.
Peki Türklük nerede kaldı?
Türklük işte Galatasaray tutmakta kaldı. Tarih okurken Türklerle alakalı bir şey gördüğüm zaman oraya daha dikkatli okumakta kaldı.
Annenin babanın Türk olmasından hareketle sen kendini Türk olarak tanımlıyorsun etnik kimlik itibariyle.
Türk New Jersey'de yaşadığımız zaman Türk restoranlar kaldı. Hani bunların dışında yakından Türk siyasetini, işte o gündemleri takip etmek falan hiç yok. Bu da sizin tavsiyeniz aslında çok şeydi.
Üzerine mi oldu?
Daha önce seneler önce söylemiştiniz. Siz Amerika'da yaşıyorsanız Amerikalı olmanız lazım.
Kimliğinizi kaybetmemeniz lazım ama Türkiye'de yaşıyormuş gibi de davranmamanız lazım diye daha önce uyarmıştım.
İyi mi söylemişim yoksa kötü mü?
O bayağı bir yani çağ atlattı bana abi ya.
Amenna da. Yani tamam, ben onu dediğim zaman işte kaç yaşındaydım, ben onu kaç yaşında söyledim?
yirmi falan herhalde, buna sekiz sene önce.
Tamam, pekala, aradan geçen yedi sekiz yıl içerisinde, beş altı yıl içerisinde ya Ahmet abi haklıymış mı diyorsun yoksa öyle mi?
Kesinlikle haklıymışsınız diyorum abi. Evet.
Ha, o zaman aferin bana yani. Okay. Şimdi biz bu programa otururken, şu masaya otururken ne konuşacağımızı hiç konuşmadık değil mi?
Evet.
üç iki bir motor kayıt dedik. Tamamıyla natural, alabildiğine böyle samimi bir muhabbet olsun dedik. Yani bir de onu da bir altını çizelim. Şimdi gelelim benim soruma. Hiç böyle idealle reel çatışması yaşadın mı hayatında? Hayatın hangi alanında olursa olsun. Mesela dini duyarlılığın ve hassasiyetin karşısında ya da ne bileyim işte bir hedefin vardı, idealindi senin, o ideali gerçekleştirme noktasında. İdealle reel çatışması. Bir tanesini söyledin aslında o political science ile alakalı.
Hı hı. Hala yaşıyorum. O dini meseleden bakacak olursak mesela ben fotoğrafçılık yapıyorum. Bu sizin videolarınıza da kayıta yardımcı olmam. Hani biraz hobi olarak başladı buna. Düğün fotoğrafları çekiyorum ve ben hani burada büyümüş olmanın vermiş olduğu bir rahatlıkla ben her düğünde fotoğraf çekerim zannediyordum abi.
Öyle mi?
Ben burada büyüdüm. Ben liberal bir adamım. Her türlü ortamda bulunurum.
Okay.
Her türlü fotoğrafı çekerim diye düşünüyordum. Birkaç tane <laughs> düğünden sonra bunu yapamayacağımı fark ettim.
Wow. Yani inanç değerlerin o manzaraları görmeye tahammül edemedi, öyle mi?
Hı. Okey değil. Yok, hayır, edemedim.
Tamam. Dolayısıyla ben ne türlü bir manzara gördün diye de sormuyorum o zaman.
Sormaya gerek yok.
Evet. Başka? Mesela iş hayatında.
Bak, İş hayatında birazcık akan suya kendimi biraz bırakmış gibi oldu bir dönem.
Hani ideal öyle mi? Hmm.
Ee, çünkü ben istediğim o idealist olarak da yapmak istediğim işi yapamayınca çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Yakınımızda da bir abimiz var burada. Bana şu anda bayağı yol gösteriyor. Onun katmış olduğu bayağı bir vizyon var aslında. Onunla tekrar bir heyecanlandım son bir sene içerisinde.
Okay.
Ama ondan önceki bir yedi senelik bir dönem büyük ihtimalle yani bakalım bir şeyler olacak ama gibisinden biraz salmıştım. Tekrar bir ümitliyim. Bir şeyler olacağını görüyorum. Benim küçük biraderimin ne kadar çabaladığını, insanların hayatlarına dokunmak için ne kadar uğraştığını gördükçe birazcık geleceğe olan şeyim arttı. Gerçi çok ciddi şekilde düzeltti beni.
Ümidin.
Ümidim çok arttı.
Hı.
Onların gerçekten ne kadar çabaladıklarını, uğraştıklarını, koşturduklarını gördükçe biraz şey oldum. Ha, bu bizim Türkiye'de yaşanmış olan travmaları biz yaşadık. Bizden sonraki jenerasyonda, en azından Amerika'daki jenerasyonda o yok.
Mesela şeyde, e, Esat'ta yok.
Esat'ta yok. Yani çok ucundan teğet geçti diyebilirim. Onun da hayatını etkileyen şeyler oldu. Biliyorsunuz Mısır'da Arapça öğrenmek için gitti, okudu.
Hı hı.
Vize durumlarından dolayı geri gelmek zorunda kaldı. O da Türkiye'deki olaylarla hani bizzat ilişkili. Hani hayatını onu da etkileyen şeyler var. Ancak geleceğe bakış açısından bizim kadar etkilenmedikleri çok bariz abi. Onları gördük ve çok ümitlendim. Ve ondan sonra şimdi yakın zamanlarda biraz daha böyle ümitli bakıyorum geleceğe.
İnşallah. Çok güzel.
Biraz daha idealist bakabiliyorum yani. Öyle söyleyeyim.
Bu, bu bizi sevindirir şahsen. En azından artık ömrünün sonuna gelmiş insanlar olarak. Bir şey soracağım.
You know.
Ben ilk defa okuduğumda çok şaşırmıştım. Yok ya dedim, bu kadar da abartı olmaz diye. Career change değil mi?
Career change, yeah.
E, kariyer değişikliği meselesi. Bir istatistiki bir şeydi, çalışmaydı ama kaç kişi üzerinde yaptılar, örnekleme usulü doğru muydu, yanlış mıydı? I am not sure, emin değilim yani o konuda. Ortalama bir insan altmış beş yaşında emekli oluncaya kadar, üniversiteden ta o yaşa gelinceye kadar ki işte kaç yaşın, yirmi beş yaşında üniversiteden emekli olsa, kırk yıllık bir çalışma hayatı olsa bu yirmi kırk kaç oluyor? Evet, altmış beş yaşında, evet, kırk yıllık bir çalışma hayatı oluyor.
kırk yaş.
Bu kırk yıllık çalışma hayatında on sekiz defa kariyer değiştiriyormuş. Bu bana, bu bana abartılı geldi o okuduğum yerde.
on sekiz.
Ama dediğim gibi örnekleme çok iyi yapılamamış olabilir. Yani ilmi usullere göre yapılmış olmayabilir ama benim yakından gördüğüm ve tanıdığım hem kendi arkadaşlarımızda hem de Amerikalı tanıdıklarımda en azından üç dört tane bir kariyer değişikliğini görüyorum ben onun.
Hı hı.
Eskiden şöyleymiş, şimdi şuraya geçmiş. Orada bitmiş. Hani sisteminde, eğitim sisteminde vermiş olduğu bir şey de var orada. Kolaylık da var. Bu noktada sen almış olduğun bir eğitim var. Yapmış olduğun işte birini değiştirdin. Şu anda robot arkasında masa başı çalışmasına girdin. Pekala bir kariyer değişme, değişikliği düşünüyor musun? Yani gayet doğal bir şey bu.
Ee,
Alabildiğine normal.
bu bahsettiğim abimden, ismi Fehmi abi, siz de tanıyorsunuz. Onun vermiş olduğu özgüvenden dolayı aslında biraz daha ileriye dönük, daha id-, idealist bakmaya başladım. Yani çünkü Amerika'da özellikle yaşam şartlarının maddi olarak çok zorlandığı bir dönemden geçiyoruz. Hani Türkiye'den izleyen insanlar vardır, onları hani tenzih ederim, onların durumlarıyla karşılaştırmam ama burada da ciddi şu anda maddi sıkıntılar yaşayan insanlar oluyor. Özellikle New Jersey gibi yerde.
Ama bu global, ama bu global ekonomik durumdan kaynaklanmıyor mu biraz?
Evet ama bazı yerler diğerlerinden daha fazla vuruyor. Mesela bu Amerika için de geçerli.
Okay.
Mesela New Jersey daha zor birçok yere göre.
Tabii.
İşte atıyorum Iowa'da yaşayan bir insan için büyük ihtimalle burası daha zordur diye tahmin ediyorum.
Tabii tabii. Tamamen.
Bundan dolayı çok idealist bakmıyordum uzun süredir. Hani bir şekilde para kazanmanız lazım hayatınızı kurmanız için gibisinden bakıyordum.
Hı hı.
Fehmi abinin ve Esat'ın, onun arkadaşlarının vermiş olduğu ümitle birazcık o işlerde de hayatını devam ettirebileceğin şeyler var. Hayattan zaten çok büyük beklentilerim ol-, yok yani. Ondan dolayı hayatını idame ettirebileceğin bir gelir olduktan sonra insanların hayatlarına dokunabilirsin gibi gelmeye başladı.
Bir dakika, bir dakika. Hayattan çok büyük bir beklentim yok ne demek?
Maddi olarak.
Ha, maddi olarak. Ha, böyle tavatır zengin olayım, altlarım, yatlarım, katlarım olsun falan düşüncesi yok.
Maddi olarak. Evet. Öyle bir niyetim yok.
Vay, güzel, evet.
Yani çocuktan beri herhalde bu bizim annem babamdan gelen bir şey. Ee, aza,
Başımı sokacak bir ev olsun. Merde değil, namerde bile muhtaç olmuyor, yeter falan diyorsun. Ee, Ebu Bekir, sana bir başka soru soracağım. Ben e, senin ve senin yaşında olan insanlarla da çeşitli şekillerde e, temasım var. Gerek kendi arkadaşlarımızın çocukları, gerekse çocukluğundan tanıdığım insanlar, gerekse çevremde görmüş olduğum, şu an itibariyle tanımaya başladığım kişiler böyle o ikilemi mutlaka yaşıyorlardı. Senin yıllar önce geldiğin zaman yaşadığın ikilemi benim kendi çocuklarım da yaşadılar. Aştılar, Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Ama aşamayanlar da var. Dediğim gibi current, yani şu an itibariyle ben zaten bunları görüyorum. Pekala, Sen nasıl görüyorsun dini kimliği koruma, muhafaza etme, o kültürel çatışma içerisine girmeme? Ben hem Amerikalıyım hem kültürel anlamda Türk'üm ama milliyetçi değilim, ulusalcı değilim ama belli ırkçı değilim ama belli tarafta aynı zamanda Müslümanım falan diyen ve kendi ayakları üzerine böyle bir denge içerisinde durabilen, durabilmeyi bir hedef olarak ortaya koyarsak sen nasıl görüyorsun sizin dönem insanları, yani arkadaşlarını veya sizden bir daha, bir dönem veyahut da bir nesil aşağıda olan kişileri?
Kendi hayatımdan belki biraz örnekler verebilirim abi.
Tamam.
Birazcık
Çünkü bunu niye soruyorum biliyor musun? Çünkü bu Ebu Bekir'in meselesi değil. Sadece senin veyahut da sadece bizim çocukların meselesi. Aslında bu dünyada yaşayan hemen hemen herkesin meselesi bu. Geçenlerde Mehmet Ali Hoca'nın şeyini okuyordum. Hatıratını okuyorum Mehmet Ali Şengül Hoca'nın, Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet.
Belçika'da büyük bir e, topluluğa konuşma yapmış. Böyle çok büyük bir kalabalıkmış. Hatıratında yazmış. Orada bir tane baba elini kaldırmış, demiş ki böyle büyük kitlelere konuşmak kolay demiş. Onları heyecanland-, heyecanlandırmak, cuşu huruşa getirmek kolay. Ama benim dört tane kızım vardı, üç tanesini kaybettim ben demiş. Polise gittiler şu anda. İşte nerede olduklarını bile bilmiyorum. Sadece bir tanem var demiş falan. Yani bu aslında e, farklı bir yabancı kültür ortamında, farklı bir sosyal ortamda yaşayan herkes için, her millet için, her dine mensup olan insanlar için geçerli. Onun için soruyorum.
Çok zor yerden sordunuz abi.
Daha zor tabii.
Ben ne yaşadım? Ee, nasıl kendimi korumaya çalışıyorum? Nasıl bir etapta, yani çok az da olsa koruduğumu düşünüyorum. Bir, Allah karşıma çok güzel Muhammed diye bir abi çıkardı. Amerika'ya ilk geldiğim zaman, hatırlıyor musunuz bilmiyorum, tanıyorsunuz siz de.
Hmm. Evet, tanıyorum, evet.
Muhammed abi gerçekten bana şunu inandırdı. Eğer sen dinle alakalı, imanınla alakalı bir şey bilmiyorsan bu senin bilmediğin için, bu dinde yeri olmadığı için, bunun cevabı olmadığı için değil.
Vay.
Bunu inandırdı bana.
Güzel, çok güzel bir noktaymış.
Çünkü dini ve imani bir soru sorduğum zaman şunu demedi. Hoca Efendi böyle diyor, o yüzden böyledir demedi. Üstad da Risale'de böyle yazıyor, o yüzden böyledir demedi. Kur'an'dan, ayetten, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından örnekler verdi. Onu güne, gün, güncel şeyde nasıl yorumlamamız gerektiğimizi gösterdi.
Yorumlayabilirim.
Kendisi bir şey yaptığı zaman abi bunu niye yapıyorsun dediğim zaman ya ben abilerden böyle gördüm o yüzden yapıyorum demedi hiçbir zaman. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte Buhari'de şurada geçiyor, burada böyle bir şey yapmış, o yüzden ben yapıyorum dedi.
Hmm. Yani hizmeti dinle özdeşleştirmedi.
Özleştirmedi.
Veyahut da dini hizmet üzerinden okumadı. Çok önemli nokta.
Ve ben bunun etkisini çok sonradan fark ettim. Bunun bende böyle bir etki bıraktığını.
Aferin Muhammed'e.
Ben ne kadar dua etsem azdır Muhammed abi. Ve şu oldu, yani her şey kafamda bitirmiş miyim? Değilim. Hala kendimi sorguluyorum birçok şeyle alakalı ama şuna inanmış durumdayım. Eğer bilmiyorsam ben bilmiyorum. Bunun cevabı yok değil.
Tamam. Çok, çok enfes.
Araştırıp bulmam lazım.
Çok enfes bir nokta.
Bunu da anca Karşınızdaki insanın gerçekten e, bilinçli olarak yapabilir. Yani bu yanlışlıkla olacak bir şey değil. Yani birileriyle bir şeyler göstermek istiyorsanız siz önce kendinize çok bilinçli olmanız lazım.
Yani hem pedagoji bilmeniz lazım, hem bildiğinizi bilmeniz lazım, hem de bilmediğinizi bilmeniz lazım.
Hı hı. Evet. Bilmediğinizi de öğrenip geleyim de diyebiliyor olmanız lazım.
Evet.
Bu azmi gösterebiliyor olmanız lazım.
Dolayısıyla seni şu anda şeyde tutan, yani dini kimliğini muhafaza etme, ben böyle anlıyorum en azından, tutan en önemli unsur o abinin bu yaklaşımı oldu diyorsun.
Ve sonrasındaki benzer abilere, Muhammed abi kadar etkilememiş olsa da benzer abilere denk gelmiş olma. Bu bir. İkincisi de e, burada Amerika'nın bence bu bir faydası. Çok fazla milletten insanlar var. Ve herkes kendi hayatını bir şekilde yaşıyor ve kimse kimsenin hayatına çok fazla bir karışmıyor. Yani ben dinimi yaşarken işte bahsettim, D C'de milletvekilinin ofisinde staj yaptım. Namaz kılmam gerekiyor. Kapitol binasında bir mescit var ama oraya git gel bazen üşeniyorsun. Hani gitmesi zor oluyor. Ee, bayağı bir vakit istiyor. Ben dedim işte öğlen namazını kılmam lazım. Nerede kılabilirim diye sordum. Oradaki işte internlerden sorumlu olan aide e, bir böyle kafasını soktu milletvekilinin ofisine. Dedi şu anda dedi, oy kullanmaya gitmiş dedi. Şurada kıl dedi.
Milletvekilinin ofisinde.
Milletvekilinin masasının yanında ceketini çıkartıp üzerinde namaz kılmış oldu.
Vay.
Yani bu biz biz hayatımızı yaşayamayacağız, dinimizi yaşayamayacağız takıntısı biraz bizde var. Amerikalılarda yok.
O çok güzel.
Ve bu ben rahatlığı onlarda gördüğüm zaman, ya ben şimdi çalıştığım okulda tek Türk benim. Tek Türk derken işte cuma namazına gideceğim diyorum. Hadi görüşürüz diyorlar. Allah kabul etsin diyorlar. Odamda benim namaz kıldığımı görüyorlar. Böyle kafayı uzatıyor, namaz kıldığımı gördüğü zaman sonra geliyor. Hani ben hayatımı yaşarken çok ciddi bir saygı var abi.
Hı hı. Yani respect var, yani bir saygı, bir inancı. Okay.
Ve yani bu konuda hiç ben zorlandığımı hatırlamıyorum. Ama mesela şöyle bir durum da var. Geçen bir arkadaşım bahsetti. Biz babamla biliyorsunuz kitap almak için farklı farklı yerleri geziyoruz. İşte bir kütüphanenin çiminin üzerine seriyoruz seccademizi, namazımızı kılıyoruz. Hiçbir problem yaşamadık. Ama genel olarak baktığınız zaman dininizi yaşamak için çok müsait bir yer burası.
Dolayısıyla buradaki o hoşgörü ortamı da senin e, dini kimliğini muhafaza etmende ya da inşa etmende çok önemli bir unsur oldu diyorsun.
Evet.
Ben e, son bir soru sorayım.
Erkek olmamla bunun faydası var büyük ihtimalle abi.
Öyle mi?
Evet. Ee, kadınlar bu konuda daha zor olduklarını mesela annemden biliyorum. Başörtüsü gittiği zaman bazı e, bakışlar üzerine çektiğini biliyorum. Yani ben bunu bunun üzerine ben yorum yapamayacağım yani.
Hmm.
Daha zor olabilir.
Anladım. Pekala, ben sana son bir soru sorayım. Böyle bir pazar muhabbetini böyle kapatmış olalım. Şimdi Muhammed Bey'den bahsettin ya.
Hı hı.
Aslında baban ve annen içinde yetişmiş olduğunuz aile ortamında İslami değerlere saygılı bir aile ortamı var. Fakat beri tarafta sen babam ve aynı zamanda baban ilahiyatçı, ilahiyat mezunu. Babam demedin de direkt Muhammed Hoca'dan bahsettim ya Muhammed Bey'den bahsettin. Bu benim çok dikkatimi çekti. Yani ben ben şuna inanıyorum. Middle person'lar, yani belletmen dediğimiz, abi, abla dediğimiz o rehberlik yapan kişilerin rolünün çok önemli olduğuna inanıyorum. Yani baba annenin yeri ayrı, onun ayrı, yeri ayrı. Ama benim dikkatimi çeken şey şu oldu. Ben o soruyu sorduğum zaman aklına ilk defa Muhammed geldi. Why? Yani neden annem, baban ve aile ortamı değil de Muhammed'i önceledin o noktada? Ben
Babamı yeni yeni tanımaya başladım. Belki ondandır.
<laughs> acaba diyorum babandan şey baskı, şiddet falan vesaire.
Çok yoğun çalışıyordu biliyorsunuz. Yok hayır.
Yok, görmedim.
Yok mesela benim kız kardeşim kapandı. Ben çocuk aklımda e, niye kapanmıyor falan demiştim çocukken. Annem, ben annemden o kadar sert bir tepkiyi hayatımda belki başka hiçbir konu için görmemişimdir. Dedi ki sen bu seni ilgilendiren bir konu değil. Kesinlikle kapanmak istiyorsa kapanır dedi. Çok net altını çizip kapattı yani.
Hmm. Dolayısıyla ama sen benim sorumu kaynatma ama.
Kaynatmayayım abi şöyle. Babamla o şakayla karışık doğru kısmı da var. Babamla yeni yeni tanışıyor olmamız. Mesela ben dedemle babaannemin ne kadar fazla Kur'an okuduğunu biliyorum. Sabah namazından sonra işte gün içerisinde çok ciddi Kur'an okuduklarını biliyordum her zaman, görüyordum. Babamın Kur'an okuduğunu biliyorum. Hatim yaptığını da biliyorum. Hatim duası yapıyoruz bazen. Ama Kur'an okurken hiç görmüyordum. İşte geçen yola çıktık. Kitap almaya gittiğim zaman o zaman gördüm. Sabah namazından sonra okuyormuş. Bir cüz okuyup öyle yatıyormuş yani. Ben onu bilmiyordum.
Aa.
Ama mesela annemin burada daha büyük etkisi olmuş olabilir. Durmadan annemle beraber olduğumuz için babam hani durmadan e, evde yok, koşturuyor, çalışıyor. Annemin işte durmadan cev, cevşen okuması, cevşen bitirmesi, işte dini hassasiyetlere çok şey olması, dikkat ediyor olması. Büyük ihtimalle bunlar subconscious'ımda çok büyük yer etmiştir mutlaka.
Tabii ki. Tabii ki. Onların tabii ki, tabii ki.
Onların yerini hiçbir şey tutamaz yani.
Hele hele sıfır beş yaş arasındaki o sizin dediğinin şuur altı beslenme de ailenin ve e, anne babanın yeri unutulamaz da. Fakat ben o soruya sorduğum zaman hemen ilk aklına Muhammed'in gelmesi çok dikkatimi çekti. Demek ki middle person'lar, belletmenler, rehberler yeri geldiğinde, zamanı geldiğinde belki anne ölçüsünde, baba ölçüsünde ciddi rol oynayabiliyorlar.
Bir milad olabiliyor insanın hayatına gerçekten.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum Ebu Bekir. Yeter herhalde bu kadar. Ben aslında bir şey konuşmak istiyorum seninle ama izleyicilerimize ne kadar e, ilgisini çeker o konuda emin değilim.
Nedir abi?
Çok ilginç bir şey benim için. Ve bunu ancak senin gibi Amerikan'da büyümüş, Amerikan kültürüne vakıf ve aynı zamanda hakikaten meraklı bir insanın, insanla konuşabileceğimi düşünüyorum.
Merak ettim abi şimdi.
<laughs> Tabii ki merak etsin onun için zaten.
Nedir?
Bu eyaletlerin şeyleri var ya, e, mottoları var ya, elli tane eyaletin elli tane birden farklı, elli tane mottosu var farklı.
Hı hı. Her birinde.
Ve her birinin bir hikayesi var. Mesela bu hikayeleri seninle konuşmak isterim. Eğer böyle, tabii bu ha deyince konuşulacak bir şey değil.
Tamam.
Çalışma yapman lazım.
Araştırmam gerekiyor, evet.
Yani böyle birer ikişer cümleyle bile olsa Iowa şunu seçmiş, efendim ne bileyim North Carolina bunu seçmiş, burası Garden State'i seçmiş, New York Empire bilmem ne demiş falan.
New Jersey bunu
Bunların her birerlerinin bir hikayesi var ya. Faydalı olabilir diye düşünüyorum. Benim için faydalı olacağında zerre kadar şüphem yok. Amerika'da yaşayan insanlar için de ve Türkçe konuşan insanlar için de faydalı olacağına zerre kadar şüphem yok da. Fakat işte izleyici kitlesinin Avrupa'da ve Türkiye'de ağırlıklı olmasından dolayı ne kadar faydalı olur o konuda emin değilim. Eğer izleyicilerimiz şey yapabilirse bu videonun altına evet böyle bir program iyi olur derse E, bu konuda seni biraz yorsak.
Tabii seve seve.
Öyle mi?
Seve seve. Benim de şimdi söylediğiniz zaman hani bazıları aklıma geliyor ama anlamlarını çok bilmiyorum. Birçoğu Latince, birçoğu şey. Ben de araştırmak isterim yani.
Ve hikayeleri de var onların.
Evet.
Önemli olan o.
Tamam. Ben çalışmaya başlıyorum abi.
<laughs>
Biz en kötü aramızda konuşuruz yani.
Okey.
Arkadaşlar istemezlerse.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum Ebu Bekir. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim abi geldiğiniz için.
Böyle bir programa vesile olduğundan dolayı.
Allah razı olsun. Sağ ol.
İnşallah çay kahve eşliğinde bu pazar muhabbetini ben de şahsen yayınlandıktan sonra izleyeceğim.
Tamam, Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Hadi sağ olasınız. Kolay gelsin.